Merhaba arkadaşlar, Fizikçe kanalına hoş geldiniz. Çift yarıkta girişim deneyinden sonra arkadaşlar şimdi tek yarıkta girişim deneyini birlikte işleyelim. Burada da arkadaşlar yine ışığın dalga modeli ispat edilmiştir. Şimdi burada tabii ki görüntünün böyle abartılı olduğuna bakmayın. Şu tek yarık genişliği, omega diye gösterilen tek yarık genişliği aslında bir nasıl diyelim bir jilet kalınlığındadır. Yani bir saç teli kalınlığındadır. O kadar dar bir aralık arkadaşlar burası. Buradan gelen paralel ışın demeti bakın bu dar yarıktan kırınıma uğrayarak geçtiği zaman yine karşıda ekran üzerinde aynı çift yarıkta girişimde olduğu gibi aydınlık ve karanlık saçaklar oluşuyor. Ama burada önemli bazı farklılıklar var. Önemli farklılıklar da şunlar arkadaşlar. Şimdi perde üzerinde bakın aydınlık bölge yarıklar arasındaki yol farkı eğer dalga boyunun buçuklu katı ise arkadaşlar bu sefer aydınlık koşul diyeceğiz. Çift yarıktan farkı bu. Yol farkı dalga boyunun buçuklu katı ise bakın o zaman n artı 1 bölü 2 lambdaya eşitleyeceğiz. Buraya ne diyeceğiz? Aydınlık koşul. Eğer yarıklar arasındaki yol farkı eğer dalga boyunun tam katı ise buna da diyeceğiz ki karanlık bölge. Yani çift yarıkta girişim deneyinden biraz farklı. Şimdi ard arda gelen aydınlık ve karanlık saçaklar arasındaki uzaklıkta arkadaşlar yine formül olarak benziyor. Saçak aralığı L lambda bölü omega n ortam. Omega dediğimiz yarıklar arasındaki mesafe. L dediğimizde yarıklar düzlemi ile perde arasındaki şu mesafe. Omega'yı tanımladık. Lambda'da kullandığımız ışığın dalga boyu. N ortamda yine yarıklar düzlemi ile perde arasındaki sürekli ortamın kırıcılık indisi olmak üzere. Şimdi arkadaşlar burada aslında söylemiyoruz ama faz farkı ile ilgili olan bir durum söz konusu. Yani saçaklar arasındaki yarıklar düzleminin herhangi bir girişim noktası arasındaki yol farkı dalga boyunun tam katı olduğu zaman biz çift yarıkta ne diyorduk? N lambda. Burada bir faz farkı var. Lambda bölü 2 kadarlık bir kayma. Yani siz burada aslında n lambdaya lambda bölü 2'lik bir kayma ekliyorsunuz. O yüzden bu formül n artı 1 bölü 2 lambdaya ötelenmiş oluyor. Şimdi burada da karanlık koşul neydi? N eksi 1 bölü 2 lambdaydı değil mi?
Siz buna lambda bölü 2'lik bir kayma eklerseniz bu arkadaşlar n lambdaya dönüşüyor. Ama burada bunu çok da belirtmeye gerek yok. N artı 1 bölü 2 lambda olduğu zaman dalga boyunun buçuklu katı olduğu zaman aydınlık, n lambda olduğu zaman karanlık olmasını söylememiz yeterlidir. Şimdi saçak aralığına veya bununla ilgili mesela temel sorulara bakalım. Şimdi yarıklar düzlemi üzerinden bakın bir P noktasına olan şu yarıkların köşelerinin yol farkına bir bakalım. Şimdi oradaki yol farkı arkadaşlar P noktasının yol farkını hemen formülize edelim. Bakın nedir? 13,5 lambda eksi 12 lambda. Aradaki fark ne oldu arkadaşlar? 1,5 lambda. Yani dalga boyunun buçuklu katı. O zaman burası tek yarık olduğu için n artı 1 bölü 2 lambdaya eşitliyoruz bunu. 1,5 lambdayı da rasyonel olarak şöyle yazayım. N de buradan ne çıkacak? 3 bölü 2, 1 bölü 2 çıkarttığımız zaman birinci arkadaşlar aydınlık, evet aydınlık saçak olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şimdi R noktasını hesap etmeye çalışalım. Burada ama şöyle küçük bir düzeltme yapayım. Şurası 13 lambda değil de arkadaşlar 14 lambda olarak düzelteyim şurayı. Bakın şimdi göreceksiniz neden öyle yaptım. Burası da 12 lambda. Şimdi bu yarıklar arasındaki uzaklıkları mesela şöyle yazdık. Delta S. Şunu beyazla mı göstereyim? Evet. Şurası 14 lambda. Burası 12 lambda kaldı arkadaşlar. O zaman bakınız yol farkını yazıyorum. 14 lambda eksi 12 lambda. Burası ne yaptı arkadaşlar? 2 lambda. Dalga boyunun tam katı n lambdayı burada öneriyoruz ama dikkat ediyoruz. Bakın aydınlık saçak demiyorsunuz burada. İkinci karanlık saçak. Burada dikkatli olmamız lazım. Evet. Şimdi saçaklar arasındaki genişlik arkadaşlar aynı çift yarıktaki girişim deseninde olduğu sorulara benzer. Şimdi yarıklar düzlemiyle ekran arasına bir ortam koyduğumuzda ortamında ışığı kırma indisi ilk duruma göre büyütülmüş olsun. Yani saçak aralığı L lambda bölü omega n ortam değil miydi arkadaşlar? Sen burada n ortamın ışığı kırma indisini arttırdığında saçak aralığı ne olacak? Küçülecek. Saçak aralığı küçülünce saçak sayısı ne oluyordu arkadaşlar? Ters orantılı olarak artıyordu.
Şimdi aynı şekilde çift yarıkta girişim denesinde olduğu gibi mesela bu üst tarafa bir cam yani bir saydam bir madde koyduğumuzda ne oluyor arkadaşlar? Şu üst taraf camdan dolayı bir geciken kaynak görev görüyor. Neydi merkez aydınlık saçak? Geciken kaynağa doğru, yani yukarı doğru bir kayma, yani bir faz farkı meydana gelecek. Şimdi buraya bu sefer saydam olmayan bir cisim koyuyoruz. Peki ne olacak o zaman? Şimdi arkadaşlar ilk önce saydam olmayan yani opak cismi koymadan önce şu yarıklar arasındaki mesafeye ne diyorduk biz? Omega. A0 arkadaşlar şu yarık genişliğinin yani omega'nın tamı tamına ortasında ortaya çıkıyor. Yani A0 şurada. Sen şimdi buraya bir saydam olmayan bir cisim eklediğinde aslında yarık genişliğini küçültmüş oluyorsun. Yani omega üssü diyelim buna. O zaman yarık genişliğinin tam ortasında olması gerekmiyor mu arkadaşlar merkez aydınlık saçağın? O zaman ilk duruma göre bir aşağı kayma söz konusu. Tabi saçak genişliğinde bir değişim de söz konusu. Çünkü L lambda bölü M omega n ortam yazalım. Omega'nın azaldığını görüyoruz değil mi? Bakın saçak buraya saydam olmayan bir cisim eklediğinde. O zaman omega azalıyorsa delta x artacak. Saçak sayısını sorarsa bana saçak sayısı da azalacak arkadaşlar. Evet, yine aynı çift yarıkta girişim deneyinde olduğu gibi yarıklar düzlemini döndürürsek. Tabii ki bunu döndürmek yine arkadaşlar girişim deneyini zora sokacaktır. Ama biz teorik olarak burada çalışıyoruz. Yani şunlar arasındaki mesafemiz omega iken eğer yarıklar düzlemini döndürdüğümüzde bakın aradaki mesafe ne olacaktır? Omega üssü olacaktır. Omega üssü de omega'dan küçük olduğu için delta x L lambda omega n ortam dediğimizde omega'nın azalması saçak aralığını arttıracak. Bu da saçak sayısını azaltacak diyebiliriz. Yine bakın perdeyi döndürdüğümüzü düşünürsek burada üst tarafta yine ne olacak arkadaşlar? L uzunluğunu ne yapmış oluyoruz? Yarıklar düzlemiyle perdeyi arttırmış gibi oluyoruz. Burada da yarıklar düzlemiyle ekran yani perde arasındaki mesafeyi azaltmış oluyoruz. O zaman saçak aralığına baktığımız zaman L lambda bölü V omega n ortamda L'nin artması delta x'in artmasına ve saçak sayısının azalmasına yol açıyor. Aşağı tarafta ise L'nin azalması söz konusu.
Evet, L azaldığı zaman delta X azalıyor. Saçak sayısında da bir artma gözlüyoruz arkadaşlar. Yine daha önce dediğim gibi burada girişim deseni bozulur. Bu kadar mükemmel olmayacaktır. Biz teorik çalışma yapıyoruz. Peki şimdi en son nokta. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Yani çift yarıkta girişim deneyi ile tek yarıkta girişim deneyi arasındaki farkı kazanımlar olarak, temel kazanımlar olarak iyi bilmemiz gerekiyor. Bakın aradaki farkları hemen burada söylemeye çalışalım. Şimdi aydınlık saçaklar arkadaşlar, ilk önce çift yarıkta girişim deneyinde aydınlık saçakların parlaklıkları arkadaşlar hep aynıdır. Bakın aydınlık saçakların parlaklıkları hep aynıdır. Ama tek yarıkta kırınım deneyinde ise merkez aydınlık saçak parlak ve dışarıya doğru çıktıkça, diğer saçaklara geldikçe parlaklık azalıyor arkadaşlar. Bakın şöyle yani. Şurası burada, yani A0'da, A1'de, A2'de, diğer taraflardaki de tabii ki öyle. Parlaklıklar hep aynı. Gözlenebilen desen üzerinde tabii ki. Fakat tek yarıkta kırınım deneyinde merkez aydınlık saçak çok parlak arkadaşlar. Çok parlak. Zaten deneyi yaptığınız zaman da bu parlaklığı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen onların her iki tarafındaki birinci aydınlık saçaklar ve ikinci aydınlık saçaklara doğru parlaklık merkeze göre birazcık daha az olduğunu görebiliyoruz. Bir diğer farklılık da arkadaşlar saçak aralıklarında. Şimdi bakın birinci karanlık saçaklar arasındaki mesafe ya da ardışık gelen A0 ve A1 arasındaki saçaklar arasındaki mesafeler hep simetrik. Kimde? Çift yarıkta kırınım girişim deneyinde. Saçaklar arasındaki mesafeleri görüyorsunuz bakın şekilde. Hep düzgün bir simetri gösteriyor. Ama tek yarıkta kırınım deneyine geldiğimizde bakın merkez aydınlık saçak şöyle geniş bir bantta yer alıyor. Hatta biz buna normal saçak aralığının iki katı diyebiliriz. Daha sonraki noktada ise saçak aralıkları normal genişliklerine dönüyor arkadaşlar. Aradaki fark demek ki burada da bu. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tek yarıkta o zaman merkezi aydınlık saçak iki katı, daha sonra delta x'ler düzgün bir simetri yer alıyor.
Ama çift yarıkta girişim deneyinde ise arkadaşlar delta x'ler hep simetrik ve hep aynı olmak zorunda arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar çift yarıkta ve tek yarıkta girişim deneyini artık tamamen tanımlamış olduk. Yani ışığın dalga modelinin ispatının ilk deneylerini gösterdik. Şimdi arkadaşlar bir sonraki videomuzda da tek yarıkta kırınım deneyi ile ilgili bazı soru çalışmaları yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.